Canım Annem dizisi tüm hızıyla devam ediyor. Murat ile Nazlı'nın güzel sahneleri vardı bugün. Oldukça sevinçli bir Murat vardı. Çünkü her zamanın aksine göre asık suratlı değildi ve oldukça mutluydu. Çünkü Nazlı ile Furkan arasında bir şeyin olmadığını öğrendi. Aynı şekilde Nazlı da çok mutlu ve Murat'ın ona yardım etmesi oldukça hoşuna gitti. Murat Furkan'la bir konuşma yapacak ve kesinlikle Nazlı ile aranda bir şey var mı yok mu, Nazlı'yı çağıralım gibi bir teklifte bulunsa da Furkan buna yanaşmayacak. Çünkü Furkan Nazlı'nın onu sevmediğini biliyor ve bunu Nazlı'yla da konuşmuştu. Melek rahat durmadı ve Furkan'ı tekrardan umutlandırsa da Furkan'ın bu konuda Nazlı'ya kesinlikle bir şey söylemeyecek. Çünkü Nazlı ona karşılık vermişti. Yani olumsuz karşılık, kesinlikle bu durumdan dolayı artık Nazlı'ya aşk bakımından yanaşmayacak. Çünkü buna cesareti yoktur. Çok zaman kalmadı çünkü Nazlı ile Murat artık birbirlerine açılma zamanları geliyor ve yaklaşıyor. Bütün bunlara rağmen, yani Melek ile Furkan'ın yaptıklarına rağmen bu iş kesinlikle mutlu sona ulaşacaktır. Çünkü Nazlı da Murat'ı, Murat da Nazlı'yı seviyor. Güzel sahnelerden sonra dramatik sahneler de vardı tabii ki. Yıldız'ın babasının vurulması Rüstem tarafından ve çocuğunun artık oradan götürülmesi oldukça dramatiktir. Yıldız çocuğunu kurtarmak için büyük bir çaba harcayacaktır. Kerem de ona yardımcı olur. Rüstem'in olayı ise Rüstem şimdilik akıl dengesinin yerinde olmadığı biliniyor. Bundan dolayı yakalansa da ceza almayacak çünkü. Ancak boyası çok kalmadan ortaya çıkacak. Önümüzdeki bölümler oldukça güzel olacak değerli izleyicilerimiz. Şimdilik hoşça kalın, iyi seyirler dilerim.